Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek sayısı altı ilmekten oluşuyor. altı altı şeklinde taktıktan sonra modelimizin kurulumuna geçelim. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve buradan iki tane ilmeğimi düz ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. iki tane ilmeğimi düz ördüm. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Ters ördükten sonra bir doladım. İkinci ilmeğimi de ters ördüm. Tekrar bir doladım. Üçüncü ilmeğimi de ters ördüm. Bir doladım ve dördüncü ilmeğimi de ters ördüm. İki tane kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi düz ördüm ve dört tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ters ördüm, bir arttırdım. Bir ters ördüm, bir arttırdım. Bir ters ördüm, bir arttırdım ve tekrar bir ters ördüm. Yani ortada üç tane arttırma yaptım. Bakın bir, iki, üç, dört tane ördüm ve bir, iki, üç tane de arttırma yaptım. Ve yine iki tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ters, bir arttır. Tekrar ters, ikinci tersim ve ikinci arttırmam. Üçüncü tersim, üçüncü arttırmam ve dördüncü ters ilmeğimi ördüm. Tekrar yine iki tane ilmeğimi düz ve dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir ters ilmeğimi ördükten sonra bir arttırdım. İkinci ters ilmeğimi ördüm. İkinciyi arttırdım. Üçüncü ters ilmeğimi ördüm ve üçüncüyü arttırdım ve son dördüncü ters ilmeğimi ördüm. Tekrar iki tane düz ilmeğimi, tekrar bir ters, bir dola, ikinci tersim, ikinci arttırmam, üçüncü ters ilmeğim, üçüncü arttırmam ve dördüncü ters ilmeğim. Tekrar bir, iki düz ilmeğim, ve iki düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. Kenarda düz ilmekle başladık ve iki düz ilmekle bıraktık. Bu kenar kısımlarda iki tane ters ilmek bir de kenar ilmek bırakırsak daha iyi oluyor. Yani e, modelimizi kenarda bir kenarda iki ilmeğimiz bir kenarda modelimiz denk gelmemesi için buna dikkat edersek. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım ve tekrar iki tane ilmeğimi ters ördüm. Ve bu arada arttırma yapmış olduğum ilmeklerimi bu şekilde tek tek uzatıyorum. bir, iki, üç ve dört.
dört tane ilmeğimin arasındaki üç tane arttırma yaptığım ilmeğimi açtım ve sol şişimle arkadaki iki arkadan öndeki iki tane ilmeğimi arkaya, arkadaki iki tane ilmeğimi de öne alaraktan çaprazlama bu ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrardan iki ilmeğimi ters, yine arttırmış olduğum ilmeklerimi bırakaraktan ilmeklerimi uzatıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hemen yine arkadan iki tane ilmeğimi alıyorum. Önde, arkadaki ilmeğimi de öne alıyorum. Öndeki ilmeklerimi arkaya, arkadaki ilmeklerimi de öne. Ve bunları düz örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim ve bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Tekrar bir, iki tane ters ilmeğimi. Modelimi örgümün arka yüzünden kurdum. Tekrar yine iki ilmeğimi ve dört tane ilmeğimi uzattım. Yine sol şişimle arkadan öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki iki ilmeğimi de öne alaraktan çaprazlama bunları düz örüyorum. İki ters ilmeğimi ördüm. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Son bir ilmeğim kaldı ve bunu yine bu şekilde çaprazlama yaptım. Tekrar iki ters ve kenar ilmeği. Yine örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım ve buradan iki tane ilmeğimi düz ördüm ve bir ilmeğimi ters ördüm, bir arttırma yaptım. Bir ilmeğimi ters ördüm, bir arttırma yaptım. Tekrar ördüm ve son üçüncü arttırmamı yaptım ve dördüncü ilmeğimi ördüm. Örgümüzün arka yüzünde de modelimizi uyguluyoruz. Yine iki düz ilmeğimi ördüm. Bir ters, bir arttır, bir ters, bir arttır, bir ters, bir arttır ve son dördüncü ilmeğimi de ördüm. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Burada hemen arttırmamızı yapalım.
Modelim her türlü örgüye uyum sağlayacak bir örgü modelim. Bebek örgülerinde, yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda hem erkek hem bayan örgülerine uyum sağlayan bir örgü modelim. Ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. İki ilmeğimi ters ördüm. Yine aradaki arttırma yaptığım ilmeğimi çıkarttım, uzattım. Bir, ikinci, üçüncü ve dördüncü ilmeğim şu şekilde eşitledim ve hemen arkadan örgümün arkasından sol şişimle öndeki ilmeğimi arkaya ve arkadaki ilmeğimi de öne aldım ve bunları düz ördüm. Tekrar iki ilmeğimi ters, yine bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi uzattım ve bunu arkadan bu şekilde iki ilmeğimi arkaya, arkadaki iki ilmeğimi de ön tarafa alaraktan çaprazlama yaparaktan ördüm. Modelim hafif de olsa belli etmeye başladı kendisini ve hemen iki, üç ve dört tane ilmeğimi uzattım. Hemen arkadan iki ilmeğimi aldım ve arkadaki ilmeğimi de ön tarafa aldım. Tekrar iki ilmeğimi ters, bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi uzattım ve arkadan ve çaprazlama çevirdim. İki ilmeğimi ters ve kenar ilmeği. Modelim bu şekilde ilerliyor. Bu sırayı da hemen tekrar göstereyim. Kenar ilmeğimi aldım ve örgümün arka yüzündeyim. İki tane ilmeğimi düz. Bir ilmeğimi ters ördükten sonra bir arttırdım. İkinci tersimi ördüm. İkinciyi arttırdım. Üçüncüyü ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi arttırdım ve dört tane ilmeğimi ters ördüm. Tekrar iki ilmeğimi düz, bir ilmeğimi ters, bir arttırdım, ikinciyi ters ördüm. İkinciyi arttırdım.
Üçüncüyü ters ördüm. Üçüncüyü arttırdım ve dördüncü ters ilmeğimi ördüm. Tekrar iki ilmeğimi düz, tekrar bir ters, bir arttır, bir ters, bir arttır, bir ters, bir arttırdım ve son ters ilmeğimi de ördüm. dört ilmeğimi yedi tane oldu ama ön yüzde arttırmış olduğum ilmeklerimi bırakacağım. iki, üç ve dört. bir, iki düz ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeği. Ve örgümün ön yüzüne geldim. iki ters ilmeğimi ördüm ve yine bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimi aradaki arttırma yaptığım üç ilmeğimi bıraktım ve ilmeklerimi uzattım. Hemen soldaki iki ilmeğimi önden öne getiriyorum. Sağdaki iki ilmeğimi de arkadan arkaya getiriyorum. Ve bunları düz örüyorum. Bu sıramızda bu şekilde. Modelim çok kolay. Herkesin yapabileceği bir örgü modeli. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızla kolaylıkla yapabilecek bir örgü modeli. Sadece düz ve ters aralarda bir arttırma, tekrar iki ters ilmeğimi ve yine aradaki ilmeklerimi bıraktım. Yine arkadaki ilmeğimi öne, öndeki ilmeğimi arkaya. Tekrar iki ters. Yine modelime geldim. Çaprazlama ve bunları düz ördüm. Ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelim bu şekilde ilerliyor. Ve modelimin büyük hali de bu şekilde. Ve örgümün arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Az önce de söylediğim gibi modelim her türlü örgüye uyum sağlayacak bir örgü modelim. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi, örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.